Peabody Resim Kelime Testi Form B. Burada Peabody testi yine altmış beş yılında Dan tarafından hazırlanıp geliştiriliyor. yetmiş iki yılında da Katz ve arkadaşları tarafından da Türk kültürüne uyarlanıyor. Buradaki temel hedef de yine çocuğun sözcük dağarcığı ve bilgisinin gelişimini ölçme amacı var. iki ile on iki yaş arasındaki çocuklara bireysel olarak uygulanabiliyor. Herhangi bir yine zaman limitasyonu yok. Ama bir on on beş dakikada cevaplanabiliyor testteki sorular. Uygulamanın içinde resimlerle kelime veya kavram gelişimini belirlemeye amaçlayan sorular yer alıyor. Her bir dört resimden oluşan yüz tane kart, bir de bir kayıt formu var. Yukarıda gördüğünüz dört resimden oluşan yüz kartlardan olan görseller. Aşağıda da kayıt formunu koydum ama çok net görünmüyor olabilir. O şekilde bir kayıt formu var. Klinik uygulamasında da yine çocuğun her kartta bulunan dört resim içerisinden kendisine hangisi söyleniyorsa ona uygun olan resmi bulup göstermesi bekleniyor. Yine her doğru verdiği yanıt bir puan, yanlış verdiği yanıtta sıfır puan veriyoruz. Şöyle bir şey var ama klinik uygulamasında son sekiz sorudan altı tanesine yanlış yanıt alınana kadar devam ediliyor burada. Yani öyle bir kriteri var, kıstası var. Puan ve yorumlama kısmında da yine puanlar, elde edilen puanların toplamı ham puanı oluşturuyor. Ham puanı bulmak için de çocuğun en son bildiği kelimenin sıra numarasından o numaraya kadar yapmış olduğu hatalı cevaplar hani toplanıyor. Bu toplamda çıkartıldığında da ham puanı bulmaya hedefliyoruz kendimize. Elde edilen bu ham puanda alıcı dil yaşını bulma çizelgesi var aynı zamanda kayıt formu içerisinde. Buradan da norm olarak hani bakılıp alıcı dil yaşına çevriliyor. O şekilde bir puanlaması ve yorumlaması gerçekleşiyor Peabody'nin.